Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu'nun son hali çok şaşırttı. Yeni sezondan müzikal bir rol alacağı olan Elçin Sangu'nun bir hayli zayıfladığı görüldü. Nişantaşı'nda görüntülenen güzel oyuncu sayılan kemikleriyle dikkat çekerken soruları ise yanıtsız bıraktı. Yıllar önce Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Kiralık Aşk dizisindeki rolüyle de geniş bir hayran kitlesine sahip olmuştu Elçin Sangu. Bir diş kliniğinden çıkarken objektiflere takılan Sangu dişlerine dolgu yaptırdı. Ağzımın uyuşuk olduğu için konuşmuyorum şu anda diyerek hızlı adımlarla gözlerden kayboldu. Elçin Sangu bu arada makyajsız haliyle dikkat çekti.